Nereye gidiyorsun Mira? Bak bakayım bana. Yetişemiyorum sana. Bekle kız. Bir baksana bana. Bir bak bana.
Belki de.
Bana bakar mısın? Bir dur. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim Mira. Nereye gidiyorsun?
Anneanneme.
Anneannene mi? Yoksa İlknur teyzene mi?
Anneannem.
Bu.
Teyzeme.
İlknur teyzene değil mi? Burası onun yolu. Çok yoruldum Mira. Çok koşturdun. Bak gene başladı koşmaya. Kız koşma, bekle. Yoruldum. Mira, elbisen çok güzelmiş.
Ne?
Yeni mi aldın?
Evet.
Nereden aldın?
Ben koltuğumu görmüştüm ya.
Nerede görmüştün?
Koltuğumu.
Ha, oradan mı aldın?
Bak Nino'nun resmi. Bak Nino'nun resmi.
Nerede? Evet, Nilo'nun resmi. Yavaş koşma. Bak köpek uyuyor, gördün mü?
Ya.
Köpek uyumuş. Gördün mü Mira?
Ben koltuğumu aldım. Köpek. Bak.
Koşma.
Bak.
Ben çok yoruldum, koşma.
Bak bak. Bak.
O ne?
Köpek gel.
Bir daha mı var?
Bak.
Nerede?
Bak bak.
Evet, gördüm.
Şuraya bak.
Bir daha var. Kaç tane daha var orada köpek?
1, 2, 3, 4,
Kaç?
2 tane.
2 tane mi var? Ne yap?
Aha!
Bir tane de gidiyor değil mi?
Evet.
Bir sürü köpek var. Koşmayalım o zaman.
Koşuyorum ben.
Koşma.
Ben hiç korkmam ki.
Tamam, şimdi bekle. Mira bekle. Bir şey diyeceğim. Şimdi pazardan ne alacaksın sen?
Üzüm.
Üzümü çok mu seviyorsun?
Evet.
Ha?
Evet.
Çok mu seviyorsun üzümü? Başka ne alacağız?
Ay.
Ne oldu?
Toz var.
Nerede toz var? Bakayım hani?
Bak nerede?
Yerde mi? Kumlar mı var?
Bunlar.
Dökülüyor mu? Bir bak bana. Mira. Bak bana bir. Bay bay de.
Aa, uçak.
O ne? Hani?
Bak.
Evet. Uçak gözükmedi. Çok küçük. Mira bak bakayım.
Ne?
Bana bak. Bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.
Öpücük at.
Bana bak. Bana abone olmayı unutmayın de.
Abone beğenmeyi unutmayın.
Gözüme bak, yüzüme bak söyle.
Bye bye.